Arkadaşlar bugün dalganın özelliklerini ve yay dalgalarını işleyeceğiz. Bir cismin denge konumu etrafında yapmış olduğu salınım hareketine titreşim denir. Titreşim sadece cisimlerin ritmik olarak gidip geldiği kısa bir mesafeyle sınırlıdır ve etrafa yayılmaz. Titreşimin dalga hareketine dönüşebilmesi için ortamda yayılması gerekir. Esnek bir ortamda oluşturulan sarsıntı veya titreşimin iletilmesi olayına dalga hareketi denir. Demek ki dalgaların iletilebilmesi için de ortamın esnek olması gerekiyor. Dalgalar üretilme ve yayılma durumuna göre iki çeşittir. Boyna ve enine dalga. Boyna dalgalar yay, ses ve deprem dalgalarıdır. Peki titreşim doğrultusu ile üretilme doğrultusu ile yayılma doğrultusu birbirine paralel olan dalgalara boyna dalga adı veriyoruz. Bu bölgelerde bir sıkışma, bu bölgelerde ise madde miktarında gevşeme meydana geliyor. Dolayısıyla üretilme doğrultusuyla yayılma doğrultusu birbirine paralel olan dalgalar kimlermiş? Yay, ses ve deprem. Peki boyna dalgaların özelliklerinde titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusu birbirine paraleldir. Yayıldığı ortamda maddesel sıkışma ve seyrelmelere sebep olur. Seyrelmeler bu bölgeler, sıkışmalar da bu bölgeler. Dalga boyu ardışık iki sıkışma ve seyrelme noktaları arasındaki mesafeye eşittir. Yani burası bir dalga boyudur. Veya şu iki gevşeme arası da yine bir dalga boyudur. Katı, sıvı ve gaz ortamlarında yayılma özelliğine sahiptir. Bu önemli bir özellik. Katı, sıvı ve gazlarda yayılabiliyor. Zaten ses dalgası gaz ortamında yayıldığına göre gaz ortamında da bu boyna dalgalar yayılır. Yayıldığı ortamların molekül yoğunluğunu değiştirirler. Şuradaki sıkışma ve gevşemeden dolayı molekül yoğunluğu değişmektedir. Gelelim enine dalgalara. Üretilme doğrultusu yayılma doğrultusuna dik olan dalgalardır. Yay, su, elektromanyetik dalgalar enine dalgalardır. Bir ipi elimizle yukarı aşağıya hareket ettirdiğimizde şu şekilde bir dalga meydana gelecek. Az önce denge konumu bu noktada olan bir molekül şimdi yukarıya doğru. Bu noktada olan molekül aşağı doğru hareket etti. Dolayısıyla e, titreşim doğrultusu yukarıya aşağıya, uzaktan baktığımızda ise bu dalganın sağa doğru hareket ettiğini görürüz. Yani ilerleme doğrultusuyla titreşim doğrultusu birbirine diktir. <clears throat> Peki bunların özelliklerine bakalım. Titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusu birbirine diktir söylemiştik. Yayıldığı ortamlarda tepe ve çukurlar oluştururlar. Şuna tepe, buraya da çukur denir. Katılarda ve sıvı ortamlarının yüzeylerinde oluşurlar. Dalga boyu ardışık iki tepe veya iki çukur arası uzaklıktır. Yani Şu iki tepe arası bir dalga boyuymuş. Dalga boyu lambda ile gösterilir. Şu iki çukur, iki çukur arası yine bir dalga boyudur. Yayıldığı maddesel ortamların yoğunluklarını de- değiştirmezler. Zaten yukarı aşağı doğru hareket ettiği için moleküller molekül yoğunluğunu etkilemez. Gelelim taşıdığı enerjiye göre olan dalgalar mekanik ve elektromanyetik dalgalar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Az önce saydığımız ses, su, yay ve deprem dalgaları mekanik dalgalardır. Mekanik yollarla elde edilirler ve yayılmaları için bir ortama ihtiyaç duyarlar. Ortama ihtiyaç duyarlar. Elektromanyetik dalgalar ise yüklerin ivmeli hareketi sonucu oluşur. Yüklerden kastımız örneğin bir elektron veya bir proton. Proton veya elektron ivmeli bir hareket yaptığında, ivmeli hareket ne demekti? Yani aniden hızlandığında veya aniden yavaşladığında etrafına bir ışıma yapar. Boşlukta yayılabilirler. Işık hızıyla hareket ederler. Bunlar kimlerdir derseniz radyo dalgaları, mikrodalga, kızılötesi, mor ötesi, görünür ışık, X ışınları ve gama ışınları elektromanyetik dalgalara örnektir. Bu gördüğünüz tablo bütün dalgaların titreşim doğrultusuna ve yayılma ortamına göre ikiye ayrılmış halidir. Ee, gördüğünüz gibi yay, su ve deprem dalgaları hem enine hem de boyuna. Oysa elektromanyetik dalga sadece enine, ses dalgası ise sadece boyunadır. Yayılma ortamına göre geçtiğimizde mekanik dalgalar ve elektromanyetik dalgalar olarak ayrılıyordu. Mekanik dalgalar yayılmak için bir ortama ihtiyaç duyarlar. Yay, su, deprem ve ses dalgaları. Örneğin sese dikkat edecek olursak bir fanusun içine saat, çalar saati koyduğunuz zaman e, fanusun içindeki havayı boşaltırsanız çalar saatin çaldığında, çalar saat çaldığında e, sesini duyamazsınız. Veya uzaya gittiğinizde bağırsanız bile bir ses iletilmez. Elektromanyetik dalgalar ise boşlukta yayılabilirler. Zaten görünür ışık dediğimiz güneş ışığı örneğin güneşin güneşten oluştup da dünyamıza kadar gelebildiğine göre zaten arada bir madde yok. Demek ki e, elektromanyetik dalgalar boşlukta da yayılabilmekte.
Dalgalarla, dalgalarla ilgili periyot, frekans, dalga boyu terimleri var. Bunların ne demek olduğuna bakalım. Periyot, bir tam dalganın üretilmesi için geçen süreye denir. Birimi saniyedir. Büyük T ile gösterilir. Frekans ise küçük F ile gösterilir. Birim zamanda üretilen tam dalga sayısıdır. Birimi bir bölü saniye veya saniye üzeri eksi bir veya hertz'tir. Dalga boyu lambda ile gösterilir. Az önce bu tanımı yapmıştık. Ard arda gelen iki tepe veya iki çukur arası uzaklığa denir. Birimi metre veya angström olabilir. Metreyi biliyoruz ama angström hiç duymamıştık. Angström çok küçük bir dalga boyudur. Yani mesela bir metre on üzeri eksi on üzeri artı on angströmdür. Veya bir angström on üzeri eksi on metredir. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu noktalara tepe denir. Bu noktalara çukur denir. İki tepe arası bir dalga boyu, iki çukur arası yine bir dalga boyu veya simetrik iki nokta arası da yine bir dalga boyudur. Yani bu noktayla bu nokta arası da yine bir dalga boyudur. Veya şu noktayla şu nokta arası da bir dalga boyudur. Şu tepe kısmı dalga boyunun yarısı, şu tepe kısmının yarısı da dalga boyunun çeyreğidir. Frekansla ilgili şöyle bir ekleme yapalım. Çok büyük frekanslara sahip olması sebebiyle ses ve elektromanyetik dalgaların frekansları kilohertz veya megahertz olarak ifade edilir. Peki uzanım ve genlikten de bahsedelim. Dalga üzerindeki bir noktanın denge konumuna uzaklığıdır uzanım. Genlik ise bu nok- maksimum uzanımdır. Örneğin bakın biraz önce biraz önce şuradaki molekül dalga oluşturmaya başladığımda buraya ulaşmış. Dolayısıyla denge konumundan uzaklığına uzanım diyoruz. Y ile gösteriyoruz. De, mesela buradaki nokta ise buraya ulaşmış. Denge konumundan maksimum uzaklığa da genlik adı veriyoruz. O dalganın, bir dalganın dalga boyu, frekansı, hızı ile ilişkisi, bir dalganın genliği, bir dalganın genliği dalga boyuna, frekansına veya hızıyla ilgili değildir. Üretilme şartlarına, yani kaynağın ener, kaynağın genliğine, enerjisine bağlıdır. Genlik, genlik eşittir enerji. Bunu unutmayalım.
Periyot ve frekans arasında şu şekilde bir bağıntı vardır. T çarpı F eşittir bir bağıntısı. Dalgalar sabit hızla yayılır. Sabit hızla hareket eden cisimler için bizim x eşittir v çarpı t formülümüz vardı. Burada x dediğim uzaklık bir dalga boyudur. E, dalganın hızı. Bu da bir dalga boyunun üretilmesi için geçen süreydi. O zaman e, lambda eşittir v çarpı periyot veya periyot yerine şuradan bakın t'yi çekerseniz bir bölü f elde edersiniz. T yerine bir bölü f yazarsanız v eşittir lambda çarpı f bağıntısını elde etmiş oluruz. Burada görüldüğü gibi dalga boyu gitgide, mesela şu noktayla bu nokta arası bir dalga boyudur. Bu noktayla yine bu nokta arası, pardon şu nokta arası bir dalga boyudur. Dalga boyu gitgide küçülmekte, aşağı doğru indikçe dalga boyu küçülüyor. Ee, yukarı doğru çıkıldıkça da frekans azalmakta. Dalga boyu artar, frekans azalır. Frekans ve periyot arasındaki ilişkiyle ilgili birkaç tane soru var. Bunları beraber çözelim. Çözmediklerimizi de siz kendiniz çözün. Frekansı beş saniye üzeri eksi bir olan bir dalganın periyodu nedir? T çarpı F eşittir bir. Bu formülleri her seferinde yazın ki unutmayın. Götürüp yerine yazalım. Frekans, frekans beşmiş. T çarpı beş eşittir bir ise T eşittir bir bölü beş. Frekansı yedi ise T çarpı F eşittir bir. Frekans yerine yedi yazdığımızda T eşittir bir bölü yedi. Frekansı sıfır virgül beş. T çarpı F eşittir bir. T çarpı bir bölü iki eşittir bir. T eşittir iki. Periyodu sıfır virgül iki saniye olan bir dalganın frekansı nedir? T çarpı F eşittir bir. Periyodu sıfır virgül iki demiş. Yani bir bölü beş çarpı F eşittir birden. F eşittir beştir. Frekans beş hertz. Periyodu sıfır virgül dokuz. dokuz bölü on çarpı F eşittir birden. F eşittir on bölü dokuz. Dalga boyu sekiz santimetre. Frekansı beş saniye üzeri eksi bir olan dalganın hızı nedir? Şimdi V eşittir lambda çarpı F. Kapı gibi formülümüzü yazalım, unutmayalım. Dalga boyu sekiz santimetreymiş. Burası sekizmiş. Frekansı da beşmiş. Götürüp yerlerine yazalım. sekiz çarpı beş eşittir kırk. Birimi santimetre bölü santimetre bölü saniyedir.
Ardışık iki dalga tepesi arası mesafe. Bakın bu ne demek? Ardışık iki dalga tepesi arası mesafe bir dalga boyuydu. Yani bize dalga boyunu dememiş direkt, iki tepe arası mesafe diye ifade etmiş. Lambda eşittir altı santimetre. Frekansı da sıfır virgül beş. Hızını sormuş. V eşittir lambda çarpı F. Dalga boyu altı, frekansı da bir bölü iki. Yani üç santimetre bölü saniye. Ardışık iki dalga tepesi arası mesafe on santimetre. Yani dalga boyu on santimetreymiş. Frekansı da sıfır virgül yirmi beş yani bir bölü dört. Hızını sormuş. V eşittir lambda çarpı F. on çarpı bir bölü dört. O da beş bölü iki. beş bölü iki santimetre bölü saniye. Hızı dört santimetre bölü saniye olan bir dalganın frekansı üç saniye üzeri eksi bir ise dalga boyu nedir demiş. V eşittir lambda çarpı F. dört eşittir lambda çarpı üç. Lambda eşittir dört bölü üç. Hızı altı, frekansı yedi. V eşittir lambda çarpı F. Hızı altı, frekansı yedi ise lambda boyu, dalga boyu da altı bölü yedidir. Hızı yirmi, frekansı iki. Dalga boyu nedir demiş. V eşittir lambda çarpı F. Dalga boyunu sormuş. Lambda eşittir on. Soruya bakalım. Hızı dört, frekansı üç ise ardışık iki tepe arası mesafe. Bu ne demekti? Dalga boyu demekti. V eşittir lambda çarpı F. Yerlerine yazalım. dört eşittir lambda çarpı üç. Lambda eşittir dört bölü üç. Ardışık sekiz dalga tepesi arası mesafe. Şimdi sekiz dalga tepesi arasında kaç tane dalga var ona bakalım. Birinci tepe iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane dalga tepesi var. Peki iki dalga tepesi arası bir dalga boyu. Kaç tane lambda oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki sekiz dalga tepesi arasında yedi dalga boyu var. yedi lambda eşittir üç santimetreymiş. Lambda eşittir üç bölü yedi. Periyodu da dört. Periyodu dört ise frekansı da bir bölü dörttür.
Hızını sormuş. V eşittir lambda çarpı F. V eşittir üç bölü yedi çarpı bir bölü dört, yani üç bölü yirmi sekiz. Ardışık yedi dalga tepesi arası mesafe. yedi dalga tepesi arasında altı dalga var. altı lambda eşittir on beş. Lambda eşittir beş bölü iki mi? Peki periyodu da dörtmüş. Periyodu on ikiymiş. O zaman frekans da bir bölü on iki. V eşittir lambda çarpı F. V eşittir. Dalga boyumuz beş bölü iki. Frekansımız da bir bölü on iki. Demek ki beş bölü yirmi dört. Ardışık dört dalga tepesi. üç lambda var. üç lambda eşittir kırk sekiz ise lambda eşittir kaç eder? Ee, bire üçe böldük. bir, on altı santimetre. Peki hızı da dokuz santimetre bölü saniyeymiş. V eşittir lambda çarpı F. dokuz eşittir on altı çarpı F. F buradan dokuz bölü on altı. T'yi sormuş. on altı bölü dokuz eder. Hızı on santimetre bölü saniye ve frekansı sıfır virgül beş saniye üzeri eksi bir olan dalgalardan dokuz dalga tepesi arası mesafe nedir demiş. Yani dokuz dalga tepesi arasında sekiz lambda var. Biz lambdayı bulursak sekiz lambdayı da bulmuş olacağız. V eşittir lambda çarpı F'den götürüp yerlerine yazalım. F, hızı on. Frekansı da bir bölü iki. Buradan lambda yirmi çıkar. Lambda yerine yirmi yazarsanız yüz altmış santimetre eder. O noktasında oluşturulan periyodik dalga hareketi altı saniyede K noktasına ulaşıyor. Burada oluşturmuşum. altı saniyede bu noktaya ulaşmış. Yani altı saniyede on iki santimetre yol almış. E, X eşittir V çarpı T. Yolum on iki santimetre. Yol on iki santimetre. Hızını bulmam lazım. altı saniyede olmuş. Demek ki hızı iki santimetre bölü saniye. Peki dalga boyu on iki santimetredir. Dalga boyu iki tepe arası veya iki çukur arası mesafeydi veya ardışık iki nokta arası mesafeye demiştim size. Şu iki nokta arasında bir dalga boyu veya burası lambda bölü iki. Demek ki lambda da sekiz santimetre. Dalga boyu on ikidir demiş, yanlış. Dalganın genliği iki santimetredir. Genlik ne demiştik? Denge konumuna olan en büyük uzaklık. En büyük uzanım. Yani iki santimetredir. Doğru. Dalgaların yayılma hızı iki santimetre bölü saniyedir. Onu da bulduk burada. Demek ki iki ve üç doğru.
Enine dalga yayan bir dalga kaynağı dört saniyede on iki titreşim yapıyor. dört saniyede on iki titreşim yapıyorsa bir saniyede kaç titreşim yapar? Bu bulacağımız değer frekanstır. Frekans eşittir on iki bölü dörtten üç saniye üzeri eksi bir. Dalgaların ilerlemesi şekildeki gibi olduğuna göre dalgaların yayılma hızı nedir? V eşittir lambda çarpı F. Ben az önce F'yi buldum. üç. Bir de dalga boyunu bulursam tamam olacak. Peki burası lambda bölü iki, burası lambda bölü iki, burası lambda bölü iki. Zaten az önceki soruda da bunu görmüştük. Buradan buraya kadar da sekiz santimetreydi. Demek ki dalga boyu sekiz, frekans da üç ise yirmi dört santimetre bölü saniye. Bir dalga yerinde beş dalga tepesi arası uzaklık. beş dalga tepesi arasında dört dalga var. kırk santimetreymiş. kırk lambda eşittir. Gördüğünüz gibi on santimetre çıkar. Dalgalar altmış santimetrelik yolu beş saniyede alıyor. X eşittir V çarpı T. altmış santimetrelik yolu beş saniyede alıyormuş. Demek ki V eşittir on iki. E, periyodunu sormuş. V eşittir lambda çarpı F. V yerine on iki yazdım. Lambda yerine on yazdım. Çarpı F. F buradan altı bölü beş, yani T de beş bölü altı çıkar. Periyotlu bir su dalgasında bir tepe ile onu izleyen bir çukur arası sekiz santimetreymiş. Böyle sorularda çizseniz daha iyi olur. Bir tepe ile onu izleyen çukur burasıdır. Bunların arasındaki yatay uzaklığı söylemiş. Burası sekiz santimetre. Peki burada ne kadar dalga var? Şurası lambda bölü dörttü. Burası da lambda bölü dört. Lambda bölü dört, lambda bölü dört daha lambda bölü iki eder. Lambda bölü iki eşittir sekiz ise lambda eşittir on altı santimetre. Frekansı da üç olduğuna göre frekans da üçmüş. V eşittir lambda çarpı F. on altı çarpı üçten kırk sekiz. Saniyede dört dalga oluşturuyor. Bu ne demek? Saniyede oluşan dalga sayısı frekanstır. Frekans dörtmüş. beş dalga tepesi arası otuz altı santimetre. beş dalga tepesi arasında dört dalga var. dört lambda eşittir otuz altı, lambda eşittir dokuz. Hızını sormuş. Hızı da lambda çarpı F ile bulacağım değerdir. Lambdası dokuz, frekansı da dört. dört kere dokuz, otuz altı. Hızlı çözüyorum biraz ama siz durdurup da kendiniz de e, zaman ayırabilirsiniz.
Periyotlu dalgalar yirmi dört santimetre hızla yayılıyor. A B dokuz santimetre olduğuna göre periyotlu dalgaların frekansı nedir demiş. A B dokuz santimetre. Şimdi burada şurası lambda bölü dört. Burası lambda bölü iki. Burası lambda bölü iki. Burası lambda bölü dört. A B arasında kaç dalga var bakalım. Lambda bölü dört, lambda bölü dört daha lambda bölü iki. Yani üç lambda bölü iki. Bir buçuk dalga varmış. Bir buçuk dalga dokuz santimetre ise lambda eşittir altı santimetre. Peki hızını da vermiş. V eşittir lambda çarpı F. yirmi dört eşittir altı çarpı F'den F eşittir dört saniye üzeri eksi bir. E, frekansını sormuş. Cevabımız dört. Noktasal kaynak periyodik dalgalar üretmektedir. dokuz dalga tepesi arası uzaklık kırk santimetre. dokuz dalga tepesi arasında kaç dalga var? sekiz dalga var. sekiz lambda eşittir kırktan lambda eşittir beş. Kaynağın frekansı bir bölü dört saniye olduğuna göre frekansı da bir bölü dört vermiş. E, hızını sormuş. V eşittir lambda çarpı F. Dalga boyumuz beş. Frekansımız da bir bölü dört ise beş bölü dört. Yanda frekansı yirmi beş hertz olan bir dalga modeli verilmiştir. Artı x yönünde yayılmakta olan bu dalga için aşağıdaki değerleri bulunuz demiş. Genlik. Genlik ne demekti? Denge konumundan maksimum uzaklık burası. E, tamamı on sekiz ise demek ki genliği dokuz santimetredir. Dalga boyu. Dalga boyu e, bir tepe ile iki tepe arası uzaklıktı. Peki şurası, şurası lambda bölü dört değil miydi? Evet. Şurası da lambda bölü dört değil mi? Peki yani bu nokta ile bu nokta arası lambda bölü iki eder. Lambda bölü iki de on santimetreymiş. Lambda bölü iki on santimetre ise lambda da yirmi santimetredir. Onu da yazdık. Periyodu kaç saniyedir demiş. Şimdi frekansını vermiş. Frekansla periyodun çarpımı birdir. Frekansı yirmi beş hertzmiş. Frekansı yirmi beş hertz ise periyodu da bir bölü yirmi beş olur. Gelelim şu soruya. Bir dalganın frekansını, hızını, genliğini, dalga boyunu dalgası kaynağa bağlıdır. Frekansı kaynak belirler. Hız da ortama bağlı bir özelliktir.
Derinliğin sabit olduğu bir ortamda hızı değişmez. Veya e, bir ipte oluşturulan bir dalga için ipin kalınlığı sabitse e, hızı değişmez. Genlik de yine kaynağa bağlı bir özelliktir. Genlik eşittir enerji demiştik. Genlik eşittir enerji, hız eşittir ortam. Peki dalga boyu. Dalga boyu da e, V eşittir lambda çarpı F. Eğer ortam değişmiyorsa, ortam değişmediği zaman frekans artarsa dalga boyu azalır. Frekans azalırsa dalga boyu artar. Bu bir. Peki V eşittir lambda çarpı F. Peki ortam değişiyor. Mesela sığ bölgeden derin bölgeye veya kalın yaydan ince yaya geçen bir dalga için, bir atma için e, hız değişken. Hız değişkense frekansı sabit tutacağız. Çünkü kaynak sabit. O zaman e, hızın arttığı bölgede dalga boyu da büyür. Hız azalırsa da dalga boyu küçülür. Bunlar doğru orantılı. Demek ki dalga boyu hem hem kaynağa hem de ortama bağlı bir özellik. Bugünlük bu kadar. Diğer dersimize devam edeceğiz.